Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda yaz mevsiminde hazırlamış olduğumuz bu kuruluk kaç günde kurur ve kururken toplamadan önce nasıl biliriz hazır olduğunu, bu sorulara cevap vereceğim. Şimdi ilk önce kaç günde kurudu bu soruya cevap vereceğim. Gördüğünüz bu aslında yeşil acı biber. Kuruduğunda bu renk alıyor. Yani bir biberde hem yeşil hem turuncu hem de kırmızı renkleri görmek mümkün. Evet, bu biberleri ben güneşe serdikten sonra 8 gün sürdü kuruması. Kurumasını nasıl anladım? Bibere şöyle dokunduğunuzda kesinlikle hiçbir yeri yumuşak olmayacak. Her tarafı şu şekilde kurumuş olacak. Yani dokunduğunuzda sert olacak, kırılgan olacak. Ve şu sesi duyacaksınız. Tıkır tıkır ses duyacaksınız. İyice kurumasını mutlaka sağlamalısınız. Aksi takdirde kuruluklarınız küflenir ve bozulur, yenilmez halde olur. Bu değindiğim konulara lütfen dikkat edelim. Bildiğiniz üzere bin bir emekle hazırlıyoruz. Biberin seçilmesinden tutun da oyup ipliğe saplaması, bağlaması derken epey bir aşamalı işlem. Biber kuruturken mutlaka havanın sıcak olduğu yaz mevsiminde bol güneş ve havadar ortamlarda kurutmalıyız. Evet, 8 gün sonra kuruyan biberlerim artık kaldırılmaya hazır. Evet, siz de kış hazırlıklarına başladınız mı? Siz biberi benim söylediğim şekilde kurutuyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.